Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Müge Anlı'da işlenen Nurgül Beyhan olayında olaylar ilginçleşmeye devam ediyor. Nurgül Beyhan'ın eşi Yaşar Beyhan'ın yasak aşk yaşadığı iddia edilmiş ve yasak aşk yaşadığı kişi olarak da Nurgül Beyhan'ın kuzeni gösterilmişti. İddiaların odağındaki o isim konuştu. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız, bir de bildirim çanlarını açarsanız çok sevinirim. İlişki yaşadıkları iddia edilen kuzen yaptığı röportajda yedi sene öncesinde Nurgül ve eşi Yaşar benim evime gelmişlerdi. Ancak Nurgül'ün tavrı değişince kıskandığını anladım ve onlardan uzak durmaya başladım. Ancak benim oğlum da onların oğulları gibi yasaklı madde kullanıyordu. Bu nedenle ben ve Yaşar kader ortağı gibiydik. Bu konuları konuşmak için buluşmaya başladık. Ancak Nurgül beni kıskandığı için ondan bu buluşmaları gizledik. Gizlice buluştuk. Hakkımızda dedikodular çıkmaya başladı. Bu dedikodular çıkınca abim benim Yaşar'la görüşmemi istemedi. Ama Yaşar dürüst ve iyi bir insan olduğu için abimi dinlemedim ve görüşmeye de devam ettim. Abim de bana eğer görüşürsen size iftira atarım dedi ve dediğini yaptı. Abimin anlattıkları yalandır, bir ilişkimiz yok ifadelerini kullandı. Evet dostlar, sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Nurgül Hanım istememesine rağmen yapılan bu gizli görüşmeler size masumca geliyor mu? Görüşlerinizi merakla bekliyorum. Bence bu görüşmeler masum değil çünkü. Yorumlarda birlikte tartışalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.